Ben şimdi başlayacağım. Evet, video baş. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle yanımda kuzenim var arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambaç oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Adopt Me'de. Evet arkadaşlar, şu an size oyunda oynayabileceğiniz aletler arkadaşlar. Şu an bu var arkadaşlar, petli. İşte böyle 4 tane pedim vardı. Hepsini kuzenim verdi. Ben de ona birkaç şey verdim. Arkadaşlar o bana bunu verdi. Sonra ben ona bir hediye verdim. Ona araba çıktı.
Evet.
Hadi sen arabayı bana gönder, ben sana geri göndereyim. Bekle, sen arabayı bana gönder. Ben sana geri göndereyim. Arabayı sen bana gönder. Hayır, orada değil. Burada. Sen bana o arabayı gönder. İşte bakın şöyle bir araba. O bana gönderse ben size göstereyim. Ben ona geri... Niye çıktın ya? Ha?
Ee,
Tamam hadi bana bir şey ver. Bir araba ver.
Tamam vereceğim, bir dakika. Araba vereceğim sana.
Hadi. Ben de bakacağız şimdi. Hayır, bunu verme bana.
<clears throat>
Ya da bunu ver.
<laughs>
Güzel bir araba değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar Umut ilaç var, bebek arabası vardı.
Belki de ben de sana bir şey veririm. Ben de sana... Evet, şu an ben de ona oyuncak verdim. Mesela
Herkesin bebek arabası var bir kere, değil mi?
Evet. Arkadaşlar.
Bebek araba, bebek araba. O zaten bebek.
E, hakem değil mi?
Ding dong mo. Hadi ben de oynayayım.
Evet arkadaşlar, bir şey gönderdim.
Ben de oynayayım da hadi.
Şöyle bakalım.
Benim bir tane o tövbe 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 tövbe, Allah korktum. Evet, benim de değerli petim var.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuzeyimde de Neon Pad var. Arkadaşlar gelsin buraya.
Bir de Sunshine.
Arkadaşlar bakın.
Ya bırak.
Gelsen oraya. Arkadaşlar bakın. Ben onu bu seviyeye getirdim. Değil mi? Ona ben bu seviyeye getirdim. Hadi keşke benim pedim olsa. Hadi gel saklambaç oynayalım.
Tamam ya bıraksana be.
Petlerini kapat. İlk kim sayıyor?
Kim saysın?
Hadi sen say. Buraya gel say. Buraya bak. Gel buraya. Say. Tamam mı? Say. Ama teleport yasak.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, Sağ solum sobe.
Bana bakma. 50'ye kadar.
Saklamayan ebe. Hazır mısın?
Evet hazırım.
Tamamdır. İpucu ver bari.
Hem ağaçların oralarındayım.
Ha anladım. Ağaçlar. Şu buradaki mi?
Ha hayır, yerini söyleme. Gel bul.
O büyük ağaçta.
Şu an seni gidip sobeleyebilirim.
Büyük. Ya!
Ama gidip sobelemeyeceğim. Çünkü yanında değilim ben.
Bu ne be?
Onun arabası orada.
Nerede benim arabam orada mı?
Arabasını gel.
Yo benim arabam değil. Sen neredesin?
Ya bakma ya.
Ben gidiyorum.
Koş.
<laughs>
<laughs> Hızlı koşabilirim.
Ve sobe. Sobe.
Ya! Buralara mı saklandın yoksa? <laughs>
Yo hayır, nerede? Yukarılara saklamıştım.
Ya! Şimdi
Sen o onu.
Ben sayıyorum. Ay sen gene sayıyor.
Aa evet. Geliyor.
Sayıyor mu?
Göster.
Gel say.
1
2.
Hayır.
3 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50.
Bakma. Hayır bakma. Allah hayır.
Sağım solum sobe saklamayan ebe. İpucu ver. <laughs>
Şimdi sen bir köprünün oraya gitsene, köprünün oraları.
Köprü mü?
Evet denize.
Ha denizlerde.
Yani.
Anladım ben. Havuzda yüzüyorum şu an.
Aa!
Ya! Ya! Hayır!
Aa!
Hayır! Keşke enerji içeceğim olsa da.
Ha!
Ben gidip enerji içeceği alacağım, bana ne?
Senin paran, parayı yetiyor. Bekle bana da al, bana da.
Hayır.
Nerede o?
Ama
Ben de gidip alacağım.
Hadi bana eyvallah.
Bekle. Bekle beni, bekle beni.
<laughs> Gideceğim.
Hadi beni bekle. Ama ben sana orayı gösterdim.
Biliyorum ya ben zaten.
Aşağı biz kendimize gidip enerji içeceği alacağız arkadaşlar. Enerji olalım.
Eğer sen sobelerken ben direkt onu içeceğim, koşacağım. Geldim. Bir daha şey al.
Hey Mike. O yukarıda değil ha, aşağıda.
Ben enerji içeceği aldım.
O yukarıda değil, aşağıda.
Girdim bile.
Ama yukarıda değil.
Amcam öyle çalışmıyor herhalde.
Şuraya koydum.
He?
O karısı da çalışmıyor.
Allah çarpsın ki bak gördün. Bak sen başka bir yere geldin.
Daha da amcamın emekli maaşı var.
Ben alacağım.
Ya neredesin sen?
Oğlu evlendi, daha torun
Allah çarpsın bana teleport ol. Ben kendimi aldım.
Ben
Ev aldılar ya şurada.
Bak orada 40 TL'ye satılıyor aşağıda.
enerji içeceği al. Aldım.
40'a ha.
Sen beni sobelerken ben şey iki param iki lan.
Evet benim de 3. <laughs> Ya bugün biz full para harcadık. Ya biraz hediye aldık. Ben ona hediye verdim arkadaşlar. Benim hediyemin içinden arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı. Oho.
Benim legendary lan. O uçuyor lan.
Ha?
Uçuyor, uçtum.
Neredesin sen? Bekle ben sana teleport olacağım.
Dur hazır içeceği alayım ben. Ki o beni şey sobelerken içeceğim.
Ama öyle olma yani. Nereden biliyorum belki ben hani ben değişik yerlere gireceğim. Bekle orada, bekle bekle, ben daha saklanmadım. Sen gitsene alana.
Daha saymadı.
Sen sayıyorsun ha.
Ben gideceğim. Şurada sayacağım. Şurada sayacağım.
Aa, nerede? Nerede o? Bekle orayı ben bilmiyorum.
Tamam.
Aa, bekle neredesin? Bekle stop stop.
Ne?
Stop yok.
Stop bana ne?
Stop yok.
Sana ne? Ha tamam.
Önce stop.
Nerede? Nerede nerede?
Buradayım ya.
Buradan burada mı sayacağım?
Evet.
Tamam hadi.
1, 2, ay bırak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
Sonra kapıyı sen çeksin.
Hadi tamam yeter.
24, 25. Tamam mı?
Hı?
Neredesin? Ama doğru söyle.
Hastane.
Bunları bir yapmalıyım.
Hastane mi?
Evet.
Bakma.
Hı.
Tamam ben şu an hastanedeyim.
Ben sobeledim bile.
Ya!
<laughs> Sobe.
Ya!
Seni döveceğim ha.
Sobe.
Ya ne bu?
Tamam hadi ben sayıyorum. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Enerji içeceği içimle koşayım ben.
Ha haftaya inşallah düğünümüz var.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33.
Değil mi?
Saklandım.
Tamam. Geliyorum.
Çok uzağa saklandım o.
Allah Allah, adam gönderiyor hemen işine bak diyor.
Hani insan çürüt attığı yer var ya.
He?
Oraya git. Hani insan çürüt atıyor ya.
Ne oluyor zaten
Nereye?
Hani çürüt yerler var ya. Hani okula git.
Evet. Söylüyoruz ama önde koşar.
Okula.
Aha, okuldayım.
Çalışmıyorsun da adam sana kart gönderiyor yani.
Tamam kart görüyor, git oraya otur.
He?
Sen kampa gelmiş olmayasın.
Ya git otur.
Kampta.
Para takma.
Hayır, okulun içindeyim.
Olur mu takma ya?
Ha?
Okulun içindeyim.
Ben para takmaktan neye getireyim, gidip oturayım mı yani?
Yalancı. Yo, sobelemeye gidiyorsun sen beni.
Yo, Allah çarpsın.
Evet.
Git lan. Okey yani tatlıyı.
Evet.
Sobe!
Evet.
Ya bu
Sonra değil.
Ama ben içmedim
niye?
Ben söyledim hayır
ağzımı.
Bu canım
elleri.
Teleportlan bana bari.
çekiyor, canım çekiyor, canım çekiyor, canım.
Ben gösterdim
1, 2,
Daha buraya gelmeden yolda diyor.
Sen nereden aldın?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 16, 17, 18, 19, 20.
Nereden aldın? Antep'te mi aldın? Ben Sağda alırsın ya. O sürekli halka şey yapıyor.
Saklandın mı?
Hayır, daha saklanmadı.
hayır.
50'ye kadar say.
Aferin yavrum, alışırsın bu işe.
Tamam.
Şey mi? Dolma tatlısı mı?
Bakıyor.
Ben bakmıyorum. 50 oldu.
Yok, onlarda halka sürekli günlük yapıyorlar.
Bir dakika ya, daha saklanmadım. Ne çabuk 50 oldu.
Ayşe ile anne gelmeden bir tane yediler bitirdiler.
Ama 50 oldu.
Tamam, saklandım.
Onu da canları şey ama tazeymiş.
Ay dur, burası değil.
Ama onlar sürekli taze
Tamam.
Sen suyun içine mi saklandın?
yapıyor. Onlar günlük halkaları günlük yapıyorlar.
Yo. Şeydeyim.
Tatlıları bayat olmuyor.
Hani şey var ya, ona
Ha buraya. Tatlı koy buraya. Böyle. Tatlı koy buraya.
sen şey git.
O zaman bana kalsın mı?
Tatlı verin ona. Tatlı koy buraya mı?
Bana kalsın.
Ya tamam.
Babaya tatlı yani.
Şey git.
Evet bana kalsın.
Akşam diyeceğim. Her akşam diyorlar ki yok baba tatlı al.
Evine git.
Ha?
Evindeyim. Evine git.
Wow!
<laughs>
Yalancı.
Vallahi.
Evet Allah. Evet evindeyim.
Allah aşkına hepsinde.
Emin misin?
Evet.
Ben seni gördüm buldum.
Bir de sehpa mı verecek?
Sobeledim, sobe sobe.
Hayır, orada soba değil.
Gitmeye gerek yok. Hayır, gitmeye gerek yok. Hayır, gitmeye gerek yok.
Ya. Ev olacağım ben.
Hile oluyor. Ha?
Ayaklarının üstüne koysun.
Ama benim hızım yok. Hayır.
Götür yani.
Ama ben seni sobeledim.
Peki sayacağım.
Hayır söyleyemezsin.
Ama bana ne hile var?
O tatlısını da ver ona.
Ben sobeledim.
Hile yok. Hile yok.
Ben zaten hızlı koşuyorum değil mi?
Ama benim hızım bitti.
Onun tatlısını ver tatlısını.
Hayır. Benim hızım yok. Ama bana ne, benimki hile.
Onun tatlısı.
Ben sonradan kaç.
Sen bana ne, ben oynamıyorum.
Çünkü ben sonradan şey yaptım.
Ben oynamıyorum. Ben gidiyorum.
O diğeri bir tane. Ha, ondan bir tane ver, bir tane de halka ver ona.
Peki o zaman ben sayıyorum. 1, 2, <laughs> 3, 4, 5, 6, 7,
Ya ben sana
Az az ye de yani bak sonra başımıza bela olmuş.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Öyle işte. Şey de getir, önlük de getir ona.
16, 17,
16, 17, 18, 19, 20,
He. Önlük de koy önüne.
20,
21, 22, 23, 24, 25.
Ama şu işi de karanlık oldu oğlum görmez.
6,
Yok o kadar da değil.
Daha iyi görsün.
Kaç?
Sofrada yiyorsun hani oralarda dökme.
Ha bir şey olmaz öyle.
Saklan.
Hadi.
Burada.
Tamam hadi bitti.
Saklandı evet.
Neredesin? Havuzda mısın yoksa?
Yo.
Sayın müdürüm.
Havuza bakacağım. Bana ne?
Korkuyor ne dedim acaba? Ayşe, oradan bir şey versene, tabak versene, Berat'a tatlı vereceğim.
Nerede kız?
Ha bir tane koy. Halkadan mı? Ha halkadan bir tane koy ona vereceğim. Gel oğlum gel. Gel babam benim tatlı vereceğim kurayım.
Tebeledi.
Kurayım tatlı yiyecek tatlı.
He.
Bir tatlı yapayım.
Neredesin ya?
Kömürü geçiyorum.
Bağlı yiyeceğim geçiyorum.
Devam mı kıracağım? Bir tane yeter gülüm. Ne yapacaksın o kadar?
Sen de ye onu ya.
Evet, şu an
Hoppa. Amca kurayım amca.
Dur orayı kopartayım.
Amca amca.
Nerede bu kız?
Hadi amca maç. Hadi amca yok. Tamam. Tamam abi.
Bir şey var. Nerede be?
Niye babana vermedin?
Aha!
Çay içersiniz
Ya!
Sobe.
Ya!
O, rahat edemiyorsan Sefa'yı getirsin sana.
Evet arkadaşlar.
Getir getir Sefa.
Herkese görüşmek üzere diğer videolarda.
Benim Sefa'yı benim.
Arkadaşlar diğer videolarda izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.